Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz'in incisi Sinop'a gidip efsane Sinop mantısı yapacağız. Bu öyle sıradan bir mantı değil, lezzetin ve geleneğin bir kutlaması ve bunu sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Önlüklerinizi kapın, hemen dalalım. Şimdi, Sinop mantısının büyülü dünyasına adım atmak için ihtiyacımız olan malzemeleri birlikte keşfedelim. Bu tarifte kullanacağımız her bir malzeme, yüzyıllardır Karadeniz'in bereketli topraklarında yetişen ve Sinop'un eşsiz mutfağını şekillendiren lezzetlerin bir yansıması. Öncelikle hamurumuz için gerekenlerle başlıyoruz. üç su bardağı un, buğdayın doğallığını ve hamurun temelini oluşturacak. Unu geniş bir kaseye alıyoruz. Ardından bir adet taze yumurta ekliyoruz. Yumurta, hamurun kıvamını ve elastikiyetini artıracak, ona ipeksi bir doku kazandıracak. Şimdi bir su bardağı ılık suyu yavaşça ekliyoruz. Ilık su, hamurun daha kolay yoğrulmasını ve pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayacak. Son olarak bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Tuz, hamurun lezzetini ortaya çıkaracak ve diğer malzemelerle uyumunu sağlayacak. Şimdi iç harcımıza geçiyoruz. Sinop mantısının en önemli özelliklerinden biri, iç harcının bol ve lezzetli olmasıdır. Bunun için iki yüz elli gram taze kıyma kullanıyoruz. Kıymayı bir kaseye alıyoruz. Üzerine bir büyük soğanı ince ince doğrayıp ekliyoruz. Soğan, kıymaya hem lezzet hem de yumuşaklık katacak. Ardından damak tadınıza göre tuz ve taze çekilmiş karabiber ekliyoruz. Karabiber iç harca hafif bir baharat aroması kazandıracak ve mantımızın lezzetini tamamlayacak. Şimdi servis için kullanacağımız malzemelere geçelim. Bir su bardağı ince çekilmiş ceviz. Sinop mantısının en ayırt edici özelliklerinden biri. Ceviz, mantının üzerine serpildiğinde hem kıtırlık hem de zengin bir aroma katıyor. iki ya da üç yemek kaşığı tereyağını küçük bir tavada eritiyoruz. Tereyağı eridikten sonra içine pul biber ekliyoruz. Bu karışım mantının üzerine döküldüğünde ona hem renk hem de hafif bir acılık verecek. Son olarak sade yoğurt hazırlıyoruz. Yoğurdu isterseniz sarımsakla tatlandırabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Yoğurt, mantının ferahlatıcı ve hafif ekşi tadını tamamlayacak. Gördüğünüz gibi Sinop mantısı için gereken malzemeler oldukça basit ama bir araya geldiklerinde ortaya çıkan lezzet gerçekten olağanüstü. Şimdi tüm malzemelerimizi hazırladık. Artık mutfağımızda Sinop'un geleneksel lezzetini yaşatmaya hazırız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım ve önce hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Geniş bir kasede ununuzun ortasını havuz gibi açın, yumurta ve tuzu ekleyin, suyu yavaş yavaş karıştırarak yedirin. Pürüzsüz ve elastik olana kadar yoğurun, yaklaşık sekiz on dakika. Üzerini kapatıp yirmi otuz dakika dinlendirin. Bu arada iç harcı için kıyma, rendelenmiş soğan, tuz ve karabiberi karıştırın. Her şeyi eşit şekilde birleştirmek için ellerinizi kullanın. Tadına bakıp baharatını ayarlayın, sonra bir kenara koyun. Hamurumuz dinlendi, iç harcımız hazır. Mutfak şimdiden harika kokuyor. Şimdi mantımızı şekillendirelim. Yuvarlama zamanı.
Sinop mantısı yapımının ilk adımı tezgahınızı hafifçe unlamakla başlar. Un, hamurun tezgaha yapışmasını önler ve çalışmayı kolaylaştırır. Hamurunuzu tezgaha alın ve yumuşak, pürüzsüz bir dokuya sahip olduğundan emin olun. Şimdi hamuru eşit parçalara bölme zamanı. Her bir parça ileride açacağınız incecik yufkaların temelini oluşturacak. Hamuru bölerken her parçanın yaklaşık aynı büyüklükte olmasına dikkat edin. Bu, mantılarınızın eşit pişmesini sağlar ve sunumda da hoş bir görüntü oluşturur. Her bir hamur parçasını alın ve merdane yardımıyla açmaya başlayın. Burada önemli olan hamuru olabildiğince ince açmak, neredeyse şeffaf olacak kadar. Sinop mantısının en belirgin özelliklerinden biri bu incecik hamurudur. Hamuru açarken sabırlı olun, acele etmeyin. Her bir yufka el emeğinizin ve sabrınızın bir göstergesi olacak. Hamurun inceliği mantının ağızda dağılmasını ve iç harcın lezzetinin öne çıkmasını sağlar. Şimdi sıra geldi hamuru küçük karelere kesmeye. Bir pizza kesici ya da keskin bir bıçak kullanarak hamurunuzu yaklaşık bir buçuk ila iki santimetrelik küçük kareler halinde kesin. Bu minik kareler mantınızın karakteristik boyutunu oluşturacak. Her bir kare tek lokmalık bir lezzet bombası olacak. Karelerin eşit büyüklükte olması, pişirme süresinin de dengeli olmasını sağlar. Her bir küçük kare hamurun ortasına minicik bir tutam iç harcı yerleştirin. Sinop mantısının iç harcı genellikle kıyma, soğan ve baharatlardan oluşur. Ancak burada önemli olan harcı abartmamak, çünkü mantının asıl yıldızı incecik hamurudur. Her kareye konan harç mantının lezzetini tamamlar ve her lokmada dengeli bir tat sunar. Şimdi Sinop mantısına özgü şekli vermeye geldi sıra. Dört köşeyi yukarı kaldırın ve ortada birleştirin, ancak kenarları açık bırakın. Bu, Sinop mantısının imzası olan şeklidir. Kenarların açık kalması, pişerken mantının iç harcının aromasının suya geçmesini ve mantının daha lezzetli olmasını sağlar. Her bir mantıyı şekillendirirken elinizdeki hamurun yumuşaklığına ve harcın yerleşimine dikkat edin. Hazırladığınız mantıları unlanmış bir tepsiye aralıklı olarak dizin. Mantıların birbirine değmemesi önemli. Aksi halde pişerken birbirine yapışabilirler. Tepsideki mantılar pişmeye hazır bir şekilde sıralanırken mutfağınızda adeta bir sanat eseri gibi görünürler. Her biri özenle hazırlanmış minik birer paket gibi. Bu süreç sadece bir yemek hazırlığı değil, aynı zamanda bir araya gelmenin, sohbet etmenin ve birlikte vakit geçirmenin de en güzel yollarından biri. Aile üyeleriyle ya da sevdiklerinizle birlikte mantı yapmak hem eğlenceli hem de rahatlatıcı bir deneyim sunar. Herkesin elinden çıkan mantılar farklı şekillerde olabilir ama hepsi aynı sofrada buluşur. Her küçük mantı içine sevgi ve emek katılmış birer minik pakettir.
Elinizin değdiği her hamur parçası sofranıza sıcaklık ve samimiyet taşır. Mantı yaparken gösterdiğiniz özen yemeğinize de yansır ve bu lezzet paylaşmanın verdiği mutlulukla birleşir. Şimdi tepsinize bakın, yüzlerce minik mantı kaynar suya girmeye ve enfes bir yemeğe dönüşmeye hazır. Her biri Sinop'un geleneksel lezzetini ve ev yapımı yemeklerin sıcaklığını taşıyor. Artık mantılarınızı pişirmeye hazırsınız. Şimdi bu minik lezzetleri kaynar suya bırakıp sofranızda paylaşmanın keyfini çıkarma zamanı. Büyük bir tencerede tuzlu suyu kaynatın. Mantıları nazikçe suya bırakın, partiler halinde pişirin. Yapışmalarını önlemek için karıştırın. Suya çıktıklarında yumuşak ama hafif çiğnenebilir olana kadar sekiz on dakika pişirin. Pişip pişmediğini kontrol etmek için tadına bakın. Kevgirle tabaklara aktarın, durulamayın. Dolgun ve parlak olmalılar, sosları için hazırlar. En güzel kısım hemen ileride. Üzerini tamamlayalım. Büyük final zamanı, Sinop'un imzası olan sosları. Şimdi bu eşsiz mantı deneyimini tamamlayacak üç ana unsurun büyüsüne yakından bakıyoruz. Ceviz, tereyağı ve yoğurt. Her biri Sinop mantısının karakterini belirleyen, yüzyıllardır süregelen geleneklerin bir yansıması. Bu soslar sade bir yemeği adeta bir sanat eserine dönüştürüyor. İlk olarak cevizlerle başlıyoruz. Cevizleri iri parçalar halinde ezin. Bu, mantının üzerinde hem dokusal bir zenginlik hem de hafif bir çıtırlık yaratacak. Cevizin doğal yağı ve aroması diğer malzemelerle birleştiğinde ortaya çıkan lezzet patlaması, Sinop mantısının vazgeçilmezlerinden biri. Cevizleri çok ince çekmemeye dikkat edin. İri taneler her lokmada kendini hissettirmeli. Ardından tereyağına geçiyoruz. Tereyağını altın rengi ve fındıksı olana kadar eritin, isterseniz pul biber ekleyin. Bu aşamada tereyağının kokusu mutfağı saracak, iştahınızı kabartacak. Pul biber, tereyağına hafif bir acılık ve renk katıyor. Tereyağını fazla yakmamaya özen gösterin. Sadece hafifçe köpürüp fındıksı bir aroma yayması yeterli. Şimdi sıra yoğurtta. Yoğurt için ezilmiş sarımsak ve tuzla karıştırarak ekstra lezzet katın. Sarımsak, yoğurda keskin ve ferahlatıcı bir aroma kazandırıyor. Tuz ise yoğurdun tadını dengeleyip diğer malzemelerle uyumunu artırıyor. Yoğurdu pürüzsüz ve kremsi bir kıvama gelene kadar güzelce karıştırın. Servis için mantıyı tabağa katman katman dizin. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirin, ceviz serpin ve sıcak tereyağını gezdirin. Her katmanda farklı bir lezzet, farklı bir doku sizi bekliyor. Yoğurdun serinliği, cevizlerin çıtırlığı ve tereyağının sıcaklığı bir araya geldiğinde ortaya çıkan uyum adeta bir lezzet senfonisi.
Tereyağı yoğurda değdiğinde çıkan cızırtı tam bir sihir. Bu ses sofraya gelen herkesin iştahını kabartır. Sıcak tereyağı yoğurdun serinliğine dokunduğunda ortaya çıkan bu an Sinop mantısının en özel anlarından biridir. Sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir deneyim yaşatır. Her lokma sıcak, soğuk, kremsi, çıtır ve zengin bir karışım. Mantının yumuşak hamuru, yoğurdun ferahlığı, cevizlerin çıtırlığı ve tereyağının sıcaklığı bir araya gelerek damağınızda unutulmaz bir tat bırakır. Her ısırıkta Anadolu'nun bereketi ve Sinop'un misafirperverliği hissedilir. İşte Sinop mantısının ruhu bu. Şaheseriniz hazır. Yemek zamanı. Şimdi sofranızı bu eşsiz lezzetle taçlandırın ve sevdiklerinizle paylaşmanın keyfini çıkarın. Afiyet olsun. Sinop mantısı tek başına da parlar ama yanındaki lezzetlerle tam bir ziyafet olur. Yanında taze bir Türk çoban salatasıyla servis edin. Domates, salatalık, biber, soğan, maydanoz, zeytinyağı, limon ve tuz. Çıtır çıtır ve hafif ekşi Türk turşusu da ekleyin. Soğuk bir bardak ayranla eşleştirin. Yoğurt, su ve tuz köpürene kadar çırpılmış. Bu yan lezzetler mantının zenginliğini dengeler ve yemeğinizi tamamlar. Şimdi afiyetle yiyelim. Tabağınıza bakın, bir sanat eseri. Dolgun mantı, serin yoğurt, altın rengi ceviz ve cızırdayan tereyağı. Bir lokma alın, yumuşak hamur, sulu et, kremsi yoğurt, çıtır ceviz ve zengin tereyağı, hepsi bir uyum içinde. Bu en iyi haliyle bir rahatlatıcı yemek, geleneğin ve sevginin tadı. Bunu sıfırdan yaptınız, gurur duyun. Her lokmanın tadını çıkarın ve sevdiklerinizle paylaşın. Ev yapımı yemek kalbinizin bir parçasını taşır. Bu asla unutamayacağınız bir lezzet. Ne yolculuktu ama. Umarım mutfağınız harika kokuyordur ve kalbiniz doludur. Eğer bunu beğendiyseniz daha fazla Türk yemeği tarifi ve hikayesi için abone olun. Sinop mantısı deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Benimle yemek yaptığınız için teşekkür ederim. Desteğiniz her şey demek. Bir dahaki sefere kadar sevgiyle yemek yapmaya devam edin. Yakında görüşürüz.